Size bugün K B R N gaz maskesini tanıtacağım. Yazmış olduğum kitabımın Hayatta Kalma e, ve Arama Kurtarma bölümünde K B R N'den bahsediyorum. Orada gaz maskesinden bahsediyorum. Tam da biber gazlarının atıldığı bir döneme denk geldi. Bu bende tabii ki önceden beri var. E, ilerleyen zamanlarda ülke, ülkemizin ve dünyanın en büyük sorunu K B R N olacağı için herkesin evinde bir gaz maskesi bulundurmasını tavsiye ederiz. Bakın gaz maskesi tam yüz koruma, bu şekilde filtreleri, yedek filtreleri, e, beyaz filtreleri buna taktıktan sonra bakın burada yuvaları var. Klips yuvaları. Buradan e, öncelikle bu şekilde çentiklere oturtarak filtreleri gaz maskemize takıyoruz. Evet, tam yuvalarını buluyoruz buradan. Evet, bu şekilde taktıktan sonra gaz maskesini on beş saniyemiz var. dokuz saniyede çenemizi koyarak gaz maskesini takıyoruz. Şu klipslerden gaz maskesini yüzümüze doğru ayarlıyoruz. Hiç boşluk bırakmıyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Burnumuzdan alıyoruz. Ağzımızdan veriyoruz. on beş saniye, dokuz saniyede tak, altı saniyede ayarla. Maksimum. Bakın gördüğünüz üzere yine çıkartırken çeneden tutuyoruz ve çıkartıyoruz. Herkese sağlıklı günler dilerim.